Baba yapma ya. Oho. Ben turist rehberi miyim? Ya tonla adam var şirkette. Kim gezdiriyorsa gezdirsin o şirketi.
Ağzını topla. Sana toplantı var dedik. Hayatımız buna bağlı dedik, gelmedin. Ha tamam, şimdi geldin, şimdi de bu kılıkla çıkıyorsun adamların karşısına. Kırk yılın başı bir işe yarayacaksın, şu hale bak.
Ne yapacağız baba? Sultanahmet, şiş kebap, Topkapı mı yapacağız? Ya bırak Allah aşkına ya. Benim bir sürü işim gücüm var.
Ozan. Ozan bana bak.
Mama told me I just need that one girl. But that ain't no fun, girl. Smoke it, drink it, drink it till it's done, girl.
Madem öyle, bizim de kültürel bir katkımız olsun. Okeydir. Ne yapıyorduk?
Oğlum bak, bu adamlar ciddi adamlar. Bu ortaklık meselesi de bizim için çok önemli. Öyle saçma sapan yerlere götürme. Efendi gibi.
Aynen öyle babacığım. Gözlerimi üstünden hiç ayırmayacağım. Efendi gibi.
Kardeşim, nasıl eğleniyor muyuz bari?
Eğlenmez miyiz be?
Oğlum bana bak, dikkat et, bu samuraylar seni kesmesin ha.
Ne kesiyor oğlum onlar? Kavun mu kesiyor? Atın ölümü arpadan, benimki de bu kızdan olsun kanka. Sen git benden bir şeyler iç.
İyi eyvallah bakalım.
Konnichiwa. E, konnichiwa.
投げろ。
Bittik. Ya tamam. Konuşarak anlaşabiliriz yani arkadaşlar. Oh! Ah, ulan herif ne vurdu be? Bunların hepsi mi kung fu biliyor ya? Tamam baba ya. Asma suratını sen de. Kızla birbirimizden hoşlandık. E oldu bir şeyler işte. Adam çok fazla tepki verdi.
Hayat senin için bu kadar basit işte. Bu yaptıklarının nelere mal olduğunu anlatsam anlamayacaksın. Ozan Bey. Köye gidiyorsun halanın yanına.
Yok artık. Peki gitmezsem ne olacak sevgili babacığım?
Seni evlatlıktan reddederim.
Nasıl ya?
Kredi kartların, bankadaki hesapların, arabaların falan var ya. Şu andan itibaren tek kuruşun dahi yok. Adam olana kadar da olmayacak.
Anne.
Hiç bana öyle kedi gibi bakma Ozan. Bir çuval inciri berbat ettin. Vallahi baban az bile yapıyor.
Sen zaten bir şey yapamazsın. Babam halam da küs değil mi ya? Beni ne demeye onun yanına gönderiyor ki? Hem ben ne yapacağım orada? İnek mi sağacağım? Ne yapacağım ya?